Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Yanımda Mert var, değil mi?
Evet.
Burada,
Evet, karışık oyunlar uzun zaman sonra video atıyor.
evet, burada
Ben de kanal açtım.
burada şey, bu Spike hesabım değil. Ama yine de hesabı iyi çünkü bakın ne var. Hayvan raf var. Mert dedi cin.
Bana cin çıktı.
Mert'in eski hesabı hala duruyor. on bin kupa.
Ama girmiyorum. Hatta yedek hesabım da on iki bin kupa.
Hı.
Yani yedek hesabım daha fazla. Ama e, ben yine de bu hesabı kullanmaktan daha çok zevk alıyorum.
Ne oynayalım?
Bu arada Spike hesabını nasıl kaybetti derseniz,
Şey, fabrika ayarlarına.
fabrika ayarlarını sıfırladı. Bu çok A P K oyun indirdiği için. İstersen ses efektlerini de kısabilirsin öyle.
Hmm, o da mı vardı?
Var, ayarlara gir. Heh, tamam, artık maça geç, geçebilir miyiz?
Ne? Savaş topu.
Ha, eğlenceli oluyor savaş.
Tamam.
Zaten düşük kupalardayız.
Aynen.
Haşlarız bunları. Yeriz. Geldiler bende.
Ay, sıktım yalnız.
Hadi gel, benim olduğum tarafta bir sürü adam var. Sık sık sık. Top kimde? Rosa'daymış.
Top biz.
Ben öldüm. Şeyle özel yeteneğini attı.
Aynen. Rosa at ya.
Rosa çok bencil oynuyor, bu ölür. Arkadaşlar gelmeye çalışıyorum. Momo gol attı.
Attı.
Adama güvenmedik, gol attı. Da bizim şanssızlığımız mı desek? Adamlar geliyor.
Bu senin şansın.
Atamadı golü. Şanssız.
Ben...
Ay, Ali on bir canım var.
Hı.
Neden otuz bir değil? Iıı.
Rosa engelle.
Hadi. Ali hadi yapabilirsin.
O.
Hadi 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 hadi. Hala bir şansımız var.
Aynen. Aa.
İnşallah.
Top sende.
Topu bırakmak zorundaydım. Yoksa beni öldüreceklerdi.
Hı, tamam.
Arkadaşlar bu arada videoya like atmayı unutmayın. Girişte söyleyemedik. Galiba.
Yani.
Bir, sadece iki dakika geçti ve ben söylediğim cümleyi unuttum.
Yani. <laughs> Ben de.
Bu da benim bir Alzheimer'lık mı desem?
Ben engellemek için ultimi kullandım.
Öldüm. At.
Hadi Rosa. Rosa Allah belanı versin.
Ross. Mert at.
Ve gol. Mert oyunda iki atıyor.
Evet.
Mert oyunda hesabım on iki bin kupa dediğim gibi. Mert oyunda X X'de de on bir bin altı yüz elli iki kupa.
Hmm.
Galiba altı yüz, altı yüz küsürlerde bir şey.
Hmm.
Ama ben başka karakter seçeceğim. Ali çarpıya bas. Ha, çıkışta yani. Çünkü o zaman ben şey yapamıyorum ya. Ben neyi seçiyorum biliyor musun? Edgar. Edgar, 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 Edgar'a Edgar.
Hmm.
Şimdi arkadaşlar Edgar'la yargı dağıtmazsam benim adım da Mert.
Adamlarda Mortis, Barley ve Colt var. Ne düşün? Bizde de Bull var.
Hadi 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 hadi. Yenebiliriz hala.
Mortis öldü.
Yenebiliriz. Tamam. Ben buna falan top vermem. Hiç güvenmiyorum.
Ultini kullan.
Ali topu al o zaman. Ben de alıyorum.
Aa, öleceğim. Ölmedim.
Dur ben bunları engellerim. Sen golü at. Gol Ali Şahin Bey.
Attım.
Neden Şahin Bey?
Bilmiyorum, adımı değiştirememişim. Değiştiremedim.
Yo, ücretsiz değiştirebilirsin.
Hayır işte değiştiremedim. <laughs>
Aha. Öyle kaldı mı?
Değiştirmeyi denerim.
Evet bu arada ben Edgar olarak e, iyi maçlar.
Çok
Bari ters taraftaydı, attım öldü.
maçlar hızlı bitmeye başladı. Niye?
E, videoyu da yani biraz uzatmayalım. Dakika kaç? Dakika beş. Sen Daryl'ı değiştirecek mi?
Hı hı.
Ha?
Hı hı.
Kimi seçiyor? Kimi seçeceksin hadi? Hadi video, hadi video bitti, video bitti hadi.
Jeke.
Heh. Video on dakika oldu, beş dakika karakter seçti arkadaşlar, anlamadım ki.
Hı.
Bakayım video kaç dakika olmuş? Video on sekiz dakika olmuş.
Ha, kesin. Aa, Türk var karşıda.
Ay ben daha yeni şey oldu. Heh, yeni girdim. Şey şey saate baktım da. O ara şey gitmiş. Jack'i al. Ya sen misin?
Jeki benim dedim ya, Jeki'yi seçiyorum diye.
Ne bileyim ben de Alzheimer olduğu için.
Ah.
Ama öldün. Aferin.
Adamda aksesuarı var.
Ali yapacak bir şey ölmeseydin yani.
Ya benim de ha, benim hangi benim hangi karakterimin aksesuarı var?
Ali ben dalıyorum içeriye.
Da.
Dalamam şu an. <laughs> Kimse yok ki beni tabancayla öldürürler ama böyle öldür.
Bul at.
Hoppa. Ya onlar öndeler. He.
Saldır.
Hadi.
Oluyor, gol oluyor Mert. Hayır. At.
Ali vur. Ya. Gol be, işte bu. Asist Ali'den vuran ben.
Abi ben gol atacağım.
Kafiyeli olmadı ama olsun. Hadi geri dönüyoruz. bir sıfırdan bir bir yaptık. bir birden de iki bir yaparsak bu maç bizim. Bul at.
Zaten, zaten iki.
Ve gol geldi.
Evet.
Gabriel. Gabri Gabri Gabri.
Yıldız oyuncusu yine sen oldun.
Öbür, önceki maçta mı ben de?
Aynen.
Hiç, hiçbir şey yapmadım için.
<laughs> Dikkat etmiyor.
Ya ben hep yıldızım. Oo.
<laughs> Neydi bu şimdi? Ben aksesuarlı bir karakterimi seçtim.
Ali altınla ne oluyor? Hiçbir şey. Şey alabilirim. Alayım. Bol bol altın var. iki bin küsur altın var bende. Hepsinden alayım öyle.
Ha, Brock'un yıldız gücü vardı bende.
Kafama. Hayır, aksesuar.
Aksesuar pardon.
Kör.
Ha, bir de roket yakıtı vardı.
Arkadaşlar Ali'nin kör olduğunu düşünüyorsanız e, Ali kör diye yorum yazın. Ali kör değil diyorsanız Ali adamdır yazın.
Evet arkadaşlar, bu videodan da bu kadardı.
Dakika kaç? Kaç dakika? <laughs> Dakika sekizmiş. Zaten bu duyuru videosu gibi bir şey. Geri döndük yani kanala. iki üç maç attık.
Ben geri döndüm, sen değil. Sen hep buradaydın.
Of.
<laughs>
Evet arkadaşlar, e, videoya like atmayı, abone olmayı. Gerçi bunu senin söylemen gerekiyor.
Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Yorum atmayı da unutmayın ha.
Evet.
Görüşürüz arkadaşlar. Ve bay bay.
Bye bye.